Size bir şey söyleyeyim mi? Bu ne karamele benziyor ne de bıcırığa benziyor. Yani öyle bir koruyor ki evlatlarını. Bıcırık biraz şeydi, nasıl desem ki, bıcırık da çok ağzını açıyordu bize. Karamel hiç açmadı. O kadar güzel huylu bir ördekti ki bize güveniyordu. Bakar mısınız? Bak şimdi yaklaşayım. Bak beni korkutuyor. Hemen hemen ağzını açıyor. Hemen. Ama ben sana bir şey yapmayacağım ki. Bak hemen. Karamel var ya, bir kere bile açmadı neredeyse bize. Ördeklerin arasında bize karşı en yumuşak olan karameldi. Ama buna bakar mısın? Direkt direkt hiç hiç kapanmıyor boğazı <laughs> bizi gördüğü andan itibaren. Sence ben sana kötülük yapar mıyım? He? Ne yapmışsınız? Yemleri dökmüşsünüz. Birkaç bıcırın yavrularından var. Onlar da buralarda yatmayı seviyorlar. Bak buraya giriyorlar, burada yatıyorlar. Bak bak. Ben buradan da gidene kadar bunun ağzı hiç kapanmıyor. Beni şu an korkutuyor. Çok korktum, gidiyorum. <laughs> Bakar mısın? Yok bir şey. <laughs> Şu an beni korkutuyor aklınca. Ne ki, yaklaşmayacağım. Bu çok fena ya. Bu gri çok fena var ya. Zaten kuluçkaya yattığında da molaya çıkarken hep böyle tavukları sıradan geçiriyordu. Yumurtalarıma dokunmayın diye. Ya sevsem olmaz mı? Çok tatlı. He? <laughs> Beni korkutuyor ya. Bu nasıl bir korkutma? He? Hiç ağzı kapanmıyor. Beni korkutuyor. <laughs> Ya. Ama en iyi huylu karameldi gerçekten. Bize karşı hiç böyle bir tavrı olmadı. Bak görüyor musunuz? Uzaklaşınca bir şey yapmıyor. Gri, ne yapıyorsun? Çok tatlısınız. Yapmayın, yapmayın öyle bana karşı. <laughs> Bak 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 bak. Böyle bir şey. Bu iki tanesi de burada büyüyor. İşte şey yapacağız. O civcivleri bunların yanına alacağız. Bunlar bir şey yapmıyorlar ama işte o yaralı için tutuyorum orada. Bahsetmiştim. Ay, ay bakalım. Durum ne olacak yani. Tamam tamam, gidiyorum ben. Korkma, ben gidiyorum. Yemleri de dökmüşsünüz. <laughs> Ya bu beni güldürüyor böyle. Korktum. Çok korktum. Korkuttun mu beni? Korkutuyor beni. Bak bak bak, oradaki ördekleri de ağzını aç.